Merhaba Mert. Hazır mısın?
Ha, Elif. Nihayet geldin.
Hadi hızlıca yazılı ve uygulamalı sınavlara ilişkin yapılan değişiklikleri arkadaşlarımıza anlatalım.
Bir saniye lütfen. Slaytları açayım. Tamam, şimdi hazırım.
Başlıyoruz. İlk olarak yazılı sınavlarımız ülke, il, ilçe ve okul genelinde ortak yapılabilecektir.
Bu çok heyecan verici. Düşünsene, tüm ülke aynı anda aynı dersin sınavına gireceğiz.
Evet, 6. sınıfların Türkçe ve matematik dersleri, 9. sınıflarınsa Türk Dili ve Edebiyatı ve matematik dersleri sınavları ülke genelinde ortak olarak yapılacak.
Ayrıca okullarda birden fazla şubede okutulan derslerin sınavları da ortak sınav şeklinde yapılacak.
Bu sınavlar çoktan seçmeli değil. Bilişsel becerilerimizi daha iyi ölçen açık uçlu sorulardan oluşacak.
Bir dönemde her dersten iki sınav olacağız. Ortak yazılı sınavların soruları konu soru dağılım tablosuna göre hazırlanacak.
Konu soru dağılım tablosu ülke geneli ortak yazılı sınavlar için bakanlık tarafından il, ilçe ve okul geneli ortak yazılı sınavlar içinse il zümre başkanları ile ölçme değerlendirme merkezleri birlikte hazırlayacaklardır.
Sınava girmeden önce ağırlıklı olarak hangi konulara çalışmamız gerektiğine gelince bu konuda çok şanslıyız, öyle değil mi?
Evet, bakanlığımız il, ilçe ve okul geneli ortak yazılı sınavlar için örnek konu soru dağılım tabloları yayımlayacak.
Hadi bir de soruları ve cevap anahtarlarını kimlerin hazırlayacağını anlatalım.
Bir saniye lütfen. Önce slaytı açalım. Ülke geneli ortak yazılıların soru ve cevap anahtarları bakanlık tarafından,
İl genelindekiler Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından,
ilçe genelindekiler ilçe zümreleri tarafından.
okul genelinde yapılacak ortak sınavların soru ve cevap anahtarları ise sınıf alan zümreleri tarafından hazırlanacak. Aa Elif, özel gereksinimi olan arkadaşlarımızı unutmayalım.
Hiç unutur muyum? Özel gereksinimi olan arkadaşlarımızın ortak sınavlara katılımlarıyla ilgili süreçten okul müdürlüklerimiz sorumlu olacak.
Bu arkadaşlarımızın ölçme değerlendirilmesinde bireyselleştirilmiş eğitim programları esas alınacak.
Mert, biliyor musun? Ortaokullarda Türkçe, liselerde Türk Dili ve Edebiyatı ve yabancı dil derslerinin sınavları yazılı ve uygulamalı olarak iki aşamada yapılacakmış.
Evet, biliyorum. Ayrıca öğretmenlerimiz dinleme ve konuşma becerilerimizi ölçen uygulama sınavları yapacak.
Daha sonra uygulama sınavı ve yazılı sınavdan aldığımız notlar birlikte değerlendirilecek.
Biraz daha açıklayalım istersen.
Haklısın. Ortaokullarda Türkçe ve yabancı dil derslerinin sınav puanları yazılı sınavın %50'si, dinleme sınavının %25'i ve konuşma sınavının da %25'i alınarak hesaplanacak.
Türk Dili ve Edebiyatında ise yazılı sınavın %70'i, dinleme sınavının %15'i ve konuşma sınavının da %15'i alınarak hesaplanacak.
Sıra geldi mesleki ve teknik Anadolu liselerinin yazılı ve uygulamalı sınavlarına.
Meslek derslerinde yazılı ve uygulamalı sınavların not ağırlıkları okul sınıf alan zümreleri tarafından belirlenecek ve okul müdürlerinin onayıyla uygulanacak.
Bu sınavlarda yazılı sınavın ağırlığı en az %40 olarak belirlenmelidir.
Elif, herhangi bir sebeple ortak sınavlara giremezsek ne yapacağız? O konuyu da anlatalım.
Evet, bu da çok önemli bir konu. Sınava neden giremediğini açıklayan belgenin sınavdan sonraki 5 gün içinde okul idaresine veli tarafından teslim edilmesi gerekiyor.
Bu belgeler teslim edilince hemen sınav olmayacağız.
Doğru. Ülke ve il genelinde yapılacak mazeret sınavlarının tarihi İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından ilan edilecek.
İlçe geneli yapılacak ortak yazılı sınavların mazeret sınavları ile ilgili iş ve işlemleri ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri, okul geneli yapılan sınavların mazeret sınavları ile ilgili iş ve işlemlerini ise okul müdürlüklerimiz hazırlayacak.
İl genelinde yapılacak mazeret sınavlarının soru ve cevaplarını Ölçme Değerlendirme Merkezi Müdürlükleri hazırlayacak.
İlçe geneli yapılacak ortak yazılı sınavların mazeret sınavlarını ilçe sınıf alan zümreleri, okul geneli yapılan sınavların mazeret sınavlarını ise okul sınıf alan zümreleri hazırlayacak.
Mazeret sınavları okullarımızın sınıf, alan zümreleri tarafından uygulanacak.
Ha, bu arada mazeret sınavını kaçırmamalıyız. Çünkü ortak sınavlara ve mazeret sınavlarına girmeyen öğrenciler için tekrar bir sınav yapılmayacak ve sınava girmemiş olarak değerlendirilecek.
Bunu aklımızda tutalım arkadaşlar.
Bizi izleyenlerin ve dinleyenlerin aklına takılan bir şey olabilir Elif.
Ne gibi?
Bazen sınav sorularında hata olup olmadığından emin olmak için öğretmenlerimize danışmak istiyoruz ya.
<laughs> Dur dur, anladım ne demek istediğini. Ortak sınavlarda da böyle sorunlar yaşarsak nasıl bir yol izleyeceğimizi öğrenmek istiyorsun, değil mi?
Evet, bildin.
Bu gibi durumlarda velilerimiz sınavdan sonraki 3 gün içerisinde okul müdürlüğümüze dilekçe ile itiraz başvurusunda bulunabilecekler. Ortak yazılı sınav soru itirazları, ülke ve il geneli yapılan sınavlarda Ölçme Değerlendirme Merkezi müdürlüklerince,
İlçe geneli yapılan sınavlarda ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerince,
okul geneli yapılan sınavlarda ise okul müdürlüklerince cevaplanacak.
ayrıca sorular gerçekten hatalı bulunursa hatalı sorunun iptaline karar verilecek ve iptaline karar verilen sorular değerlendirme dışı bırakılacak.
Bu durumda da geçerli soruların puan değerleri yeniden saptanarak puanlama yapılacak.
Ha, bir de sınav sonuçlarının beklediğimizden çok farklı olması durumunda velilerimiz sınavdan sonraki 3 gün içerisinde okul müdürlüğümüze dilekçeyle sınav sonucuna itiraz başvurusunda bulunabilecekler.
Ortak yazılı itiraz başvurularını ülke ve il geneli yapılan sınavlarda Ölçme Değerlendirme Merkezi müdürlükleri,
İlçe geneli yapılan sınavlarda ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri.
okul geneli yapılan sınavlardaysa okul müdürlükleri değerlendirecek.
Doğrusu şimdi rahatladım Elif. Yapılan değişikliklerin üstünden geçtik ve her konuyu anlattık.
Evet, oldukça aydınlatıcı oldu. Bu güzel sunum için teşekkür ederim Mert.
Rica ederim Elif ama senin katkılarınla başardık.
O halde ikimizin de ellerine sağlık. <laughs>